Mental olarak kendi üstüme çok gittiğim dönemlerden geçiyorum. Muhtemelen ilerleyen zamanlarda bu videoyu izlediğim zaman ya kendimden nefret edeceğim muhtemelen. Ne kafayı da, kafadaymışım falan diyeceğim ama ekonomik olarak kendi ayaklarımın üstünde durabiliyorum. Sağlığım yerinde. Bu dünyada bulunabileceğim en güzel ülkelerden birindeyim. Ama şu sıralar mental olarak birazcık çöküşteyim. Yani birazcık çöküşteyim, tamamen değil. Bazı şeyleri sorgulamaya başladığım dönemlerden geçiyorum. Her şey para mı? İlişkiler önemli mi? Çok değişik bir zamandan geçiyorum. Yani şu an muhtemelen bir ergen gibi gözüküyorum ama of. Şükretmek gerekiyor abi. Sürekli şükretmek lazım. Bu hayatta şükreden kazanıyor her zaman. Sağlıklıyım. Elim ayağım tutuyor, ne bileyim. Gayet güzel bir ülkede yaşıyorum. Her şey için şükrediyorum. Hiçbir zaman daha iyi bir hayatım olabilirdi kafasına girmiyorum. Yani neden böyle değilim, neden şöyle değilim. O kafalara hiçbir zaman girmiyorum. Bu benim kaderim yani. Kaderimi ben çizeceğim. Nereye gideceğimi zaten daha önceden belirleyen bir varlık Allah. Artık ne derseniz, neye inanıyorsanız var. Ya da inanmıyorsanız bile kaderin aslında sizin elinizde olduğunu bilmeniz lazım. Siz kaderinizi bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz şeyi yani diyebilir misiniz benim kaderim kötü? Diyemezsiniz çünkü hayat sizi nereye götürüyor asla bilemezsiniz. O yüzden yok kaderime küstüm, İşte benim kaderim bu, ben çok kötü bir hayat süreceğim. Bu kafalara hiçbir zaman girmemek gerekiyor. Bir hayatımız var. Bu hayata bir kere geliyoruz. Çoğumuz gayet sağlıklı. İnsanların çoğu gayet sağlıklı. İnsanlar kendi sağlığını kendisi mahvediyor genelde. Hem mental hem fiziksel olarak sağlığını genelde insanlar kendileri kaybediyor. Bizim hayata sürekli pozitif bakıp sahip olduğumuz şeylere şükret edip hayatı yaşayabileceğimiz en iyi şekilde yaşamamız gerekiyor ki bu hayattan verim alalım. Hayata bir kere geliyoruz. En iyi şekilde yaşamamız gerekiyor. Her insanın başına kötü şeyler gelebilir yani. Olabilir. Önemli olan bu kötü şeyin üstesinden yani nasıl geleceğini bilmek. Bir sürü şey yaşadım. Amerika'da dört ayda, şu an üç aydır buradayım. üç aydır yaşamadığım olay yok. Şu üç ayda yaşadığım sorunların totali Türkiye'deki yirmi yıllık hayatıma bedel, biliyor musunuz? Ama buraya gelmeden önce kendimi mental olarak o kadar iyi eğittim ki biliyorum artık.
Yani nasıl karşılayacağımı biliyorum. yirmi yıllık hayatım boyunca birazcık isyankar bir tip oldum. İşte son bir yılı falan belki düzelme evrem olabilir. Birazcık daha her şeyi yoluna çalıştığım, yoluna koymaya çalıştığım bir evre olabilir ama genel olarak yani her şeyden isyan eden bir tiptim ama bunun inanın size bir faydası olmuyor. O yüzden mental olarak kendi üstünüze çok gelmektense her şeyi yoluna bırakmak lazım. Yani bazı insanlar geçmişe çok takılır, bazıları geleceğe çok takılır, gelecek, gelecek kaygısı yaşar. Bazıları her ikisini birden yaşar. Ama inanın fiziksel hastalıkların bile çoğunun, fiziksel dediğim yani her türlü fiziksel kanser olur, işte ne bileyim sakatlıkların iyileşmesi bile belki, anladın mı? Bunların hepsi mentaliteyle alakalı genel olarak. Yani bunların hepsi psikolojik sağlıkla alakalı. Senin iyileşmeni bile etkileyen bir şey bu psiko-, psikolojik sağlık. Psikolojik sağlığınızı kaybetmemeye çalışmanız lazım. Sürekli pozitif olmanız lazım. Geçmişi ve geleceği çok takmamak lazım. Geçmiş geçmişte kaldı. Gitti bitti. Geri dönüp düzeltebilir miyiz? Düzeltemeyiz. Yani söylemesi yapmasından kolay bu şeylerin ama bir kere mentalitenizi oturttuktan sonra alışıyorsunuz. Benim bir yılımı aldı. Ben bir yıl boyunca kendimi daha iyi bir versiyonuma sokmak için uğraştım. Aynı şekilde geleceğe takılanlar için ya da ben eğer ileride bir gün geleceğe takılırsam kendime söylüyorum. Gelecek daha gelmedi. Yani o yüzden takmaya gerek yok. Gelmeyen bir şeyi ne bileyim yani şu an o, orada değilim, anladın mı? Neden geleceğin planını, evet gelecek planları yapılır. Ama geleceğin hakkında endişelenmek için zamanın yok senin. Sen şu an bu zamandasın. Bulunduğun zamandasın. Ve bulunduğun zamanı en iyi değerlendirme fırsatı sana ait. Sen bulunduğun zamanı en iyi şekilde değerlendirmezsen geleceğin de kötü olacak. Gelecekte geçmişe baktığın zaman geçmişinden de pişman olacaksın. Bunun yerine şu anda günümüzde bu bulunduğun zamanı en iyi şekilde değerlendir. Şu an yaptığın tüm boş işleri bırakıp mesela günümüzde şu anda, tam şu anda kendini geliştirmek için bir adım atmazsan gelecekte pişman olacaksın. Gelecek kaygısı da yaşayacaksın. Bir sürü problem yaşayacaksın. Hiçbir zaman için güzel bir mentaliteye bürünemeyeceksin. Bir an önce harekete geçmek lazım. Ama dediğim gibi demesi söyle, yani demesi yapmasından her zaman kolay oluyor bu tür şeyleri. Ve hiçbir zaman muhtemelen tam oturmayacak bu mentalite. Ya da bir, oturacak umarım bir gün ama bende bile bir yıldır oturmadı bu mentalite. Hala ara ara kendimi kötü hissediyorum. Yani yaptığım şeylerden pişman oluyorum ara ara. Sonrasında aklıma geliyor mentalitem. Geçmişe takılma, gelecek için endişelenme. Günümüzü yaşa.
Ve onu en iyi şekilde yaşa. En eğlenceli halde yaşa. Yapmayı istediğin şeyleri yap. Boş durma. İnsanlar oyun oyun oynuyor. Boyuna ben de öyleydim. Oyun oynuyorsunuz. Arkadaşlarınızla boş muhabbet yapıyorsunuz. Ekonomi konuşuyorsunuz. Sanki siz ekonomiyi konuştukça ekonomi düzelecek gibi. Bu tür şeylere gerek yok. Endişelenmeniz gereken şeyler o kiminle olmuş, bu kiminle olmuş, ekonomi bok gibi, siyaset. Yani bu tür şeylerle ilgilenmeyi bırakıp kendinize bir hayrınızın olması gerekiyor artık. Sonu hep aynı yere çıkıyor. Baktığınız zaman ortalama her yani averaj olarak altmış beş yetmiş yıllık ömrümüz var. Bu altmış beş yetmiş yıllık ömrünüzde yapmadığınız şeyler için pişman olmak mı istiyorsunuz? Ben istemiyorum. Ben kimin ne yaptığı umurumda değil o yüzden. İşte kimin hakkımda ne konuştuğu umurumda değil. Çok rahat bir şekilde çıkıp bir insanla taşak muhabbet yapabiliyorum. Ne bileyim ya da çoğu insanın yapmaya çekindiği şeyi yani umurumda bile olmadan yapabiliyorum. Ama bu mentaliteye bir günde gelmedim. Bunlar bir günde olmuyor. Kendinizi eğitmeye çalışın. Özellikle mental olarak kendinizi eğitirseniz fiziksel olarak da sağlıklı olacaksınız. Hayata bakış açınız da değişecek. Yani hayatın her alanında sizi başarıya sürükleyecek bu olay. yüzde yüz de eminim, buna garanti veriyorum. Çoğu insana bakıyorum, hayalleri, hedefleri var. Ama onlar hayallerden öteye hiçbir zaman gitmiyor. Çünkü insanlar harekete geçmek istemiyor. Bir adım atsa, atsalar olmuyor yani. Ben bu konuda birazcık şanslı olduğumu düşünüyorum. Bu hayatta bir yere gelmek için hayalinize hayalinize doğru bir adım atmanız lazım sürekli. Yapmak istediğiniz şeyleri harekete geçirmeniz lazım. Ben bunu istiyorum deyip beklerseniz o size gelmeyecek. Bu hayatta hiçbir fırsat size gelmeyecek. Fırsatlar siz kovalarsanız sizi bulacak. Onun haricinde hiçbir zaman hiçbir şey için fırsat sizin ayağınıza gelmeyecek. O yüzden hayatınızı en iyi şekilde yaşamaya çalışın. Sen de. Bazı şeyleri siklememen gerekiyor.